Evet arkadaşlar, hayırlı günler. Yeni bir el değirmeni videosu ile yine karşınızdayız. Ee, her zamanki gibi çap kırk beş santim, üç ayaklı, oluklu. Alt taş çap kırk beş santim, yükseklik yirmi santim. Üst taş çap otuz yedi santim, kalınlık da yükseklik de on üç santim. Bu değirmeni şu an birazdan size tanıtacağız, çalıştıracağız. Şurada mısırımız da var. Ee, buğdayımız da var. Şöyle göstereyim. Şimdi içi şu an şu şekilde bomboş. Dişler ters düz hazır. İşte bu e, merkez mekanizması oluyor. Birazdan çalıştıracağız. Bu değirmeni memleketim e, Şanlıurfa Suruç'ta e, Mehmet abime, Mehmet Türkel abime hayırlı olsun. Evet, mısır koyuyoruz şimdi. Haydi bismillah. Görmüş olduğunuz gibi ilk etapta mısırı ufaltıp kırıyor. Şöyle bir göz atalım içine. Şu kanallar, şu görmüş olduğunuz kanallar malzemeyi içine alıp dağıtmasını sağlıyor. Şu dişler de, şu görmüş olduğunuz dişler de mısırı veya buğdayı herhangi vesaire arasına alıp parçalamak için, öğütmek için yapılmış.
Görmüş olduğunuz gibi un ufak etti. İlk etapta parçalar, ikinci etapta tamamen un haline getirir. Yani bütün el değirmenleri, elle çeviren değirmenler hiçbir zaman ilk etapta e, un yapmaz. İlk önce ufaltır.